Hepinize merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Machina'nın ikinci bölümündeyiz. Efendim, e, ilk öncelikle bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. <laughs> E, Umarım iyisinizdir, umarım keyifleriniz yerindedir. E, çok şükür beni soracak olursanız e, iyi olmaya çalışıyoruz diyelim, iyiyiz diyelim. E, Bir önceki bölümden bu yana gördüğünüz gibi belli başlı farklılıklar var. Nedir? Başlıca farklılık elimdeki çantayı görüyorsunuz. Bu çantayı ben şans eseri e, aşağıda mağarada e, gezerken bir küçük zombiden düşürdüm. E, bayağı bir güçlü <laughs> arkadaştı kendisi. E, beni iki kere öldürdü ama işte bir şekilde gidip tekrar e, öldürmeyi başardım. Back komutunu kullandım bu arada. Öldükten sonra back komutunu kullandım. Bunu da söyleyeyim size. E, öldüğüm yere tekrar geri gittim. Yani e, dediğim gibi ondan bir adet çanta düşürdüm ve bu çanta benim ciddi manada hayatımı kurtardı diyebilirim. Şu gördüğünüz e, materyaller benim e, envanterimdeydi. Full doluydu zaten. Daha fazla bir şey toplayamıyordum. Bunları attım ve biraz daha maden yaptım. Çok fazla yapmadım ama e, birazcık gezdim. Ardından bir yukarı çıkayım dedim. Yukarı çıktım ve şöyle bir haritayı açtığım zaman da e, biz zaten şuralardaydık. E, gördüğünüz üzere. E, bu tarafta bir adet meteorumuz vardı. Hatırlarsanız burada, burada da bir tane köy görünüyordu. E, bu köye geldim ve bu köyü birazcık lootladım. Açıkçası buradaki e, blueprintler, e, işte Immersive Engineering'in e, çeşitli itemları vesaire e, bu köyden çıkma ve az önce de gördüğünüz gibi e, burası değil. Neresiydi orası? Burası hiç değil ama şu loot chest'i bir açalım. Hı. Buradan da bayağı bir e, emerald topladım. Bu arada köylerden güzel emerald çıkıyor. Şu şurası olabilir. Ve benim yemek problemim de başlayacak. Gerçi köydeyiz, problem olmaz da. Heh. Burada da gördüğünüz gibi Pneumatic Craft'ın e, evleri var ve bu Pneumatic Craft'ın e, çeşitli şeylerini de buralardan toplayabileceğiz demek oluyor bu. Bunun da yanı sıra size bunlar niye mesela yan yana şu? Ne oluyor be? Sakin ol. Burada da gördüğünüz üzere dediğim gibi çeşitli e, itemlar var. Pneumatic Craft'ta bizim açıkçası önümüzü açmamızı sağlayabilir belki. <laughs> Tam emin olmamakla beraber. E, ama en azından buradaki air compressor olsun, charging station olsun, e, bunları almamız gerekiyor aslında. Tabii bunlar için bizim bir yandan da şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. E, kendimize birazcık yer açmamız gerekiyor. Şunları atabilirim. Bunların herhangi bir benim gözümde şu an önemi ve değeri yok. Ee, tamam, bunun içinde basınç yok. Bunu da almamız gerek. Ee, neyi atabilirim, neyi atabilirim, neyi atabilirim? Şu bundle'ın içine bir bakayım. Ee, çok da gerekli bir şeyler yok gibi ama.
İçimden de hiç atmak gelmedi yani. Şuradan atabileceğim herhangi bir farklı bir şey. Tamam, varmış. Güzel. Bunları atabilirim. E, hemen şuradan e, tube'ları da toplayalım. Burada gördüğünüz Reinforced Chest, Pneumatic Craft'ın chest'i. Herhangi bir makarası yok yani aslında, sadece e, patlamaya dayanıklı chest. E, tıt tıt, tamam. Patlamaya dayanıklı chest. Omnidirectional Hopper'ı da almak istiyorum. Bu hopper e, aslında geliştirilmiş hopper diyebilirim. E, ve kesinlikle e, işe yarar bir arkadaş olduğunu düşünüyorum. Ama atacak zerre bir şeyimin olmaması gerçekten beni çok zorluyor <laughs> şu anda. E, şunları ben bir bloğa çevireyim. Burada crafting table'ım yok. O zaman bunları çevirmekle şimdi uğraşmayacağım. Tam bir şeyi attım ve aldım. Neyi attığım hakkında hiçbir fikrim <laughs> olmasa da. E, velhasıl kelam. Bu köyde dediğim gibi bu tarz e, birazcık loot yaptım ve yine bir, bir iki tane daha Pneumatic Craft'ın şeyi olması lazım. E, evi olması lazım. Örnek burada mesela. E, bunları da lootlayacağız zamanla. Gördüğünüz gibi air canister, işte compressed, bunları almış olmam lazım benim aslında ama yani almış olmam lazım derken illaki bulmuş olmam lazımdır diye düşünüyordum ama bulmamışım. Tamam, neyse. Velhasıl kelam ben burayı kaydettim. Hatta Pneumatic diye de kaydetmişim gördüğünüz gibi. E, buraya daha sonra uğrayıp yine buradaki şeyleri toplayabiliriz. Bizim bu bölümdeki önceliğimiz e, basitçe bir ev yapmak olsun. Buradaki chestlerde de bir şey yok bu arada. Bunlara da baktım. Bu şekilde haritayı açıp biraz göz gezdirdiğimizde ev yapmaya uygun bölge olarak e, şurada grassland var. Gördüğünüz gibi plains ve grassland e, biyomu. E, burayı uygun görüyorum. Yakınında hemen meteor da var. Bunun yanı sıra terakota, ağaç. Burada bir adet ev var. Ne olduğu hakkında pek bir fikrim yok ama burayı seçebiliriz. Oraya bir gidip ev yapalım. Burada da gördüğünüz gibi bayağı bir petrol var bu arada çölde. Onları da ilerleyen safhalarda kullanmamız gerekirse şayet kullanabiliriz. Oraya gitmeden önce burada e, lootlayabileceğim kadar yemek lootlamayı düşünüyorum. E, dolayısıyla burada birazcık ekmek özellikle yapmaya çalışacağım. Çünkü malumunuz bu mod paketinde e, tost dediğimiz <laughs> bir arkadaş var. Bu arkadaş bizim için hayat kurtarıcı bir e, rol oynuyor. Tabii üstümde alabileceğim yer olsaydı şayet. Ben şunları atacağım. Kafaya koydum. İçerisinde herhangi önemli bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Wheat bizim için şu anda en önemlisi. O yüzden özellikle wheat'leri toplayacağım. Geri kalan arkadaşları da şuraya atabilirim aslında, değil mi? Evet. Tamam, şöyle toplayıp şuraya atalım direkt, ardından wheat'leri alalım. Boş yere de ziyan olmamış olur.
Pekala. Ben burada genel olarak bir loot yapıp hemen geliyorum. Evet, biraz hay bale ve ekmek toplayıp e, yola koyuldum. Şu karşıda hemen zaten baktığımız yer. E, dolayısıyla oraya gidene kadar şu anda bu ekmekleri tüketmemeye çalışacağım. Onları tosta çevirip ardından e, tüketeceğim. Bu sayede ne yapacağız? Kâr etmiş olacağız. Çünkü tost çok daha fazla doyuruyor. Bildiğiniz üzere. Eğer bilmiyorsanız da şimdi öğrenmiş oldunuz. Ee, şuraya gideceğim. Orada evimizi, yani benim çok ev yapma gibi bir yeteneğim olmadığı için e, aslında ilk etapta sadece kurulacağım. Fakat bu seride güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Ciddi manada. Bir tane ekmek yiyelim hızlı koşabilmek adına. E, bu seride dediğim gibi güzel bir ev yapmayı planlıyorum. E, bunu da tabii zamanla e, yapacağız. Plains biyomu benim için gayet güzel bir biyomdur, uygundur. Şurada da hatta bir kırık nether portalımız var sanırım. Hemen şöyle bir gidelim. Loot'una bakalım. Kayda değer bir şeyler varsa alırız ki kayda değer çok şey var gibi. Unbreaking üç. E, Mobs killed may roll their loot table twice. Hmm. Beneficial effects from the target. Pekala, pekala, pekala. Bunlar güzel şeyler gibi görünüyor. Baya bir Pneumatic Craft bu arada loot'u buldum ya. Bunlar e, bize işe yarayabilir. Şimdilik almayacağım. Sadece üstümde yerim yok diye. Nasıl olsa yerini biliyoruz. O yüzden burada durabilir. Zaten buralara kurulmayı düşündüğüm için de şöyle bir genel olarak yukarı en tepeye çıkacağım. Buradaki petrol doğanın anasını ağlatıyor. Olsun, olur, olur böyle şeyler. Şurada güzel bir e, ney biyomuydu bu? Bamboo Forest biyomumuz var. Şurada bir korkuluğumu tam buraya yerleşebiliriz ya. Tam bu lokasyona. Ee, biraz daha tabii şu Nether portalı tarafı daha uygun gibi görünüyor. Çünkü burada e, gördüğünüz gibi petrol var. İlerleyen safhalarda genişlediğimiz takdirde bu bize problem yaratabilirdi belki. Şöyle hemen hızlıca kıracağım. Ardından şuradaki osurmayın artık. Sürekli moblar osuruyor. <laughs> Yani e, bezdum açıkçası. Yoruldum ama olsun. Bir doğallık katıyor en azından. Öyle düşünelim. Şimdi buradan odunlarımızı alalım. Ardından bir adet crafting table yapalım. Yapamadık. Yaptık. Bu crafting table'ı şimdilik şöyle koyacağım. Tek istediğim bana chest. Lütfen chest. Teşekkürler. Chest'i de böyle kırmızılı yeşilli yaptık. Her şeyimi direkt içine atmak istiyorum. Çünkü ben yoruldum hayat. Başka da bir sebebi yok yani. Şuradan şunu al, bunu al, bunu ve bunu atabiliriz. Ardından atamadığımız herhangi bir şey yok gibi. Bu chest'i de şimdilik üstüne koyacağım.
Ardından şöyle gereksiz gördüğümüz şeylere... Oo, bir saniye. Bizim taşımız var mıydı? Taşımız sanırım yoktu. E, taş için ne yapabiliriz? Baltamız da yok. Ne yapabilirizden kastım o değildi. Sadece bir tahta alet arıyor idim. Ya da taş. Şuraya gidip bir ağaç kırabilirsem eğer, hızlı koşmak nasip olursa, mesela şunu yiyip. Direkt şuradaki redwood'ların e, kökünü kazımak, kökünü kazımak da demeyelim ama onlardan birazcık kırmak istiyorum. Çünkü e, uğraşmayalım küçük küçük ağaçlarla. Şuradan da shapeless yapalım. Yalvarırım osurmayın artık ne olur. Şunu da kırdık mı bayağı bir odun gelmiş olacak bize kesinlikle. E, bu odunu şöyle hemen gitmeden de yine ne yaptım ben ya, bir saniye. Hemen şurada bir tane kazma yapalım ve biraz taş kazalım. Çünkü e, taş bize lazım olacak fırın yapmak için en basitinden. Bir yandan beynimin yüzde yüzünü kullanmaya çalışıyorum. E, Iron Pickaxe'i bilerek harcamıyorum bu arada. Çok fazla demirimiz yok diye. Yoksa Iron Pickaxe'imin olduğunu farkındayım. Merak etmeyin yani orada kafayı yemeyin. Şunu alalım. Ardından bunu alalım. Buradaki arkadaşla bunu alalım. Şuradaki arkadaşı da topladık mı? Oo maşallah bayağı bir büyükmüş bu damar. Şuradan yukarı çıktık mı? Yeterli mi? Sanırım şimdilik yeterli olabilir. Yeterli olmazsa da tekrardan gelip toplarız. Fırınımızı yaptık ve yerleştirdik. Şimdi tek yapmamız gereken birazcık ekmek pişirmek. Şuradaki hay bale'larımızı da çevireceğim. Şunları da üstüne ekleyip biraz ekmek yapacağım. Şimdi şuradan bir bakalım ilk öncelikle. Tamam, ekmeği yaptık. Tostu direkt olarak pişiriyoruz. Sonrasında tost sandviç içinde iki ekmek arası bir tost gerekiyor imiş. Bu ne kadar doyuruyor? Bir bakalım şöyle hemen. O maşallah on iki açlık doyuruyor. Tamam, bize birazcık ekmek de gerekiyor. Anlaşılan üzerimizde var mı? Var. Tamam. Ben şuraya bir sekizli daha ekmek atayım hatta. Tamam, iş görür. Bir görev daha yapmış olduk. Şöylelikle hem bir görev daha yapacağız. Ortaya mı koymak zorundayız? Evet, bunu niye yapamıyoruz? İki bread, bir... Oo tamam. Butter toastmuş. <laughs> Dolayısıyla onu yapamıyoruz. Tereyağlı tost istiyor bizden. Tereyağı kim bulmuş da biz bulacağız. Şimdi buradaki alanı... Allah! Ne yaptık? <laughs> Buradaki alanı benim birazcık düzlemem gerekiyor. Düzleyip ardından e, şu boşluk alanları da dolduracağız. Şurayı biraz düzleyeceğiz. Buraları dolduracağız ve burada bize güzel bir alan açmış olacağız. Tabii ki bunları siz izlemek ister misiniz? Açıkçası çok emin değilim. Lakin e, ben şimdilik şurayı bir düzleyeyim en azından. Ardından geri geleyim.
Ve gördüğünüz gibi dümdüz bir alan oldu. Ee, tabii ki şu anda çok büyük değil öyle. Ee, <laughs> yani kayda değer bir büyüklük söz konusu değil. E, fakat zamanla bununla ekleme çıkarmalar yapabiliriz ve <laughs> bizim belalımız Yağmur tekrardan e, konuğumuz olarak bölümümüzün içerisine dahil oldu. E, ben şuradan sadece tek istediğim şunu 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 kapat. Tamam. Normalde şu an ha, şu. Tamam. Artık yağmurun sesi gitmiş olmalı. Tamam, güzel. Yani böyle fırtınaymış, yağmurmuş vesaire bunların sesine zaten ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Industrial Hemp Seed. Şimdi biz burada artık görevlere bir girelim. Görevlere pek bakmadık. Dolayısıyla yapmış olduğumuz hali hazırda görevler var. Bunların bir ödüllerini alalım. Ne veriyormuş, ne vermiyormuş biraz bakalım. Random Reward. Tamam. Sen ne vereceksin? Raw Iron Augment verdi. Pekala. Blasting verdi. Only allows your blasting recipes diyor. Tamam. Yani sadece maden zımbırtılarında işe yarar diyor. Raw Gold'umuzu aldık buradan. Buradan ne aldık? Buradan da mı Raw Gold aldık? Sanırım öyle bir şeyler oldu. Neyse, şuradan biz ödüllerimizi alalım direkt. Zaten buradaki e, ödüllerde çok da böyle kallavi bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama aslında fena olmayan bir şey geldi. Hemen şuradan biz bir copper alalım birazcık. sekiz tane mesela yeterli olur mu? Hemen bir kontrol edelim. Ee, hop, bakalım. Şak şuk, şak şuk, şak şuk. Copper furnace yazsak. Sen. Tamam. Tahmin ettiğim gibi sekiz tanesini şu şekilde koyup bunu da böyle koyuyoruz. Bu bize bir adet copper furnace veriyor. Copper furnace koyuyoruz. Bunu da böyle tıklıyoruz. Ve iron furnace'ımız hazır. Bunu da elimize alalım. Görev vardır muhakkak. Tamam. Bunun da görevini böylelikle yapmış olduk. Şuradan ne aldık? Wheat aldık. Evet. on metre öteme şimşek düşmesi dışında hiçbir problemimiz yok. Uyuyabiliyor muyuz? Kesinlikle. Ee, daha demin uyudum. Burada ben. Tabii birazcık uğraşırken akşam ettik. Bu bize bu bir tane daha mı şey verdi? Ha, bakmış, tamam. Bir an dedim ne oluyor? Görsel bir bakmış sadece. Neler veriyorsun, neler veriyorsun? Kayda değer şeyler ver bana. Raw iron veriyorsun gibi birazcık. Tamam. Buradan iron ödülümüzü de alalım. Oo, bu sefer de taştan copper verdi direkt. Onu da buna uygulayabiliriz. Gayet güzel aslında. Ee, dıt. Sen ne verdin? Raw iron verdin. Sen ne verdin? Bir şeyler veriyorsunuz. Verin bana bol bol bir şeyler verin. Başka almadığımız bir görev var mı? Burada kalmış. Sanırım başka da yok. Tekrardan bana bir stone'dan copper'a verdi. Upgrade.
Şu gereksizleri şuraya atabiliriz. Şu, şu. Gereksiz değil de daha çok yemektir, ottur, bitkidir, börtü böcüktür. Bu tarz şeyleri oraya atalım. Şöyle bir düzenli bir sandık yapalım istiyorum. Tamam. Şimdi şöyle biraz yemek yiyip ardından görevlere devam edelim. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Bir yandan da şuradaki artifika, artifik, ah, söyleyemiyorum. Siz anladınız. Dilim dönmedi bir an anlık. Ee, bunların ödüllerini alalım. Bayağı da bir varmış bu arada. Bu neyi mesela? Wow, sınırsız yemek. Harika. Harika. Bunu bulabilsek çok iyiymiş bu arada ya bu. Nerede bulabiliriz acaba? <laughs> Neyse bakalım, zamanla oynadıkça muhtemelen köy lootlarında vesaire çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Sadece bir tahmin. Tabii ki. Tamam, burada başka kaldı mı? Kalmış. Bir tane falan kalmış herhalde. Neredesin? Buradasın. Tamam. Başka da yok. Mekanizminden de Osmium görevimizi yapmışız. Tabii ki bu sadece bir giriş görevi. Biz e, başlangıç kısmından devam edeceğiz. Augment Generator. Tamam. Bizim anlaşılan e, ilk olarak enerji üreteceğimiz şeylerden birisi Iron Furnace arkadaşlara Generator Upgrade'i takarak üreteceğiz. Bu upgrade'in yapımı da şöyle bir sola ekleyelim. Yapımı oldukça basit aslında. Redstone Repeater vesaire istiyor. Bu arada şuradaki zırhları siz görmüş müydünüz? Tam emin değilim. Lakin her şey tabii ki de aşağıdaki mağaradan çıktı. Çok fazla şey bulduk. Yani Relics item'ı bulduk. Bunlar da bayağı bir e, gerçi sadece Relics değil, Artifacts de bulmuşuz. Pickaxe gibi oldu ama neyse, whatever. Şimdi buradan ilk olarak bizim madenleri katlayabileceğimiz herhangi bir şey var mı ona bakmamız gerekiyor. Mesela şöyle Iron'dan baz alarak bir devam edelim. Ee, bakalım bakalım bakalım. Bunlar tabii ki de zaten ilerleyen safhaların şeyi. Şöyle ben bir göz gezdireceğim. Erken safhada yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Ee, tıt tıt tıt. Hmm. Şu squeezer muhabbeti niçin var mesela? Hemen bir bakalım. Oo, tamam. Bu aslında madenleri ikiye katlıyormuş. Lakin lakin ore olması gerekiyor. Hatta üçe bile katlayabiliyormuş. Bir ihtimal dahilinde. Peki benim raw metallerime bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun. Tamam.
Görev görevdir. Bunu bir yapalım. E, dokuz tane iron, on tane iron. Şuradan yedi tane. Biz biraz iron alacağız. Bu squeezer muhabbeti birazcık şu ne işe yarıyor peki, yani daha doğrusu bu benim işimi görüyor mu? Tam bu da görmüyor. Bizim mecbur bir Silk Touch'a ihtiyacımız var gibi. Tabii Silk Touch'ı bulmak da çok kolay değil. En azından şak diye bulunabilecek bir şey değil. Dolayısıyla biz şimdilik e, görevlerden devam edelim. Ups, yanlış yere girdik. Görevlerden devam edelim. Şimdiki görevimiz e, on altı x Gold Ingot diyor. Oradan Furnace'a götürüyor bizi. Furnace'da şu anlık bir acelemiz yok. E, dolayısıyla Squeezer'dan devam edebiliriz. Ben üzerime biraz almış olmam lazım. Şöyle şuradan da sekiz tane al. altmış dört tane pişirmeyeceğiz ama olsun. Tamam, şimdi demirlerimiz pişerken dört odun, dört çubuk daha doğrusu var. O da var. Tamam. Başka bir şey istiyor musun? Bir sola eklemedim seni, her seferinde buraya geliyorum. Başka bir şey de istemiyorsun gibi. Bir tane daha ver bana. Buradan bir adet iron block yapıyoruz. Sonra bir tane daha verdikten sonra squeezer'ımız otomatik olarak hazır ve nazır olmuş oluyor. Şu görsel şey birkaç saniye daha kalıyor anladığım kadarıyla ya da bir kez daha tıklayana kadar çok önemli bir şey değil. E, bunun muhabbeti nedir? Bunun muhabbeti şimdi bunun craftlarından ben şu anlık uygulayabileceğim bir şey var mı? Bir bakayım. Evet, mesela boya çıkartıyor. Şurada bizim çiçeğimiz vardır. Var. Alalım şundan bir tane. Göstermelik sadece. Geliyoruz. Buna sağ tıklayıp koyuyoruz. Ardından üstüne çıkıp tepiniyoruz. Gördüğünüz gibi burada bize dört adet orange dye veriyor. Bunu tekrar eski haline getirebilmek için de bir adet, tabi bu olmuyor idi. Normal stone var mı? O da yoktur. Dolayısıyla şurada bir adet stone pişirelim. Ee, bir adet redstone sinyali vermeniz yeterli olacaktır. Şimdi göstereceğim size. Şu taş piştikten sonra bir adet button aldım. Onu da buraya yerleştirdiğim zaman gördüğünüz gibi eski haline döndü. Şimdi squeezer görevimizi de böylelikle yapmış olduk. Bize plastik verdi. Bu plastiği nasıl yapıyoruz acaba? Dry rubber'ı pişiriyoruz. Pekala. Dry rubber'ı nasıl yapıyoruz? Raw rubber'ı pişiriyoruz. Raw rubber'ı nasıl yapıyoruz? Çok güzel. Raw rubber'ı direkt olarak squeezer'da herhangi bir ağaç ezerek elde ediyoruz. Ee, güzel. Bu güzel bir durum. Mechanical Squeezer'ı şimdilik yapmamızın çok bir manası yok. Çünkü e, bu enerjiyle çalışan bir arkadaş kendisi. Artı olarak bizim Menril Sapling'e ihtiyacımız var. Ve ben civarda çok fazla gördüğümü söyleyemem.
Menril ağacı. Bunu da zamanla arayıp buluruz diye düşünüyorum. Bulması o kadar da zor olmamalı. Böyle bir kısaca şuradan göz gezdireceğim. Eğer çevremizde varsa, yakınımızda varsa e, tabii ki de toplamak isterim. Çünkü büyütürüz de bir yandan. Ama çok fazla yakınımızda yok gibi görünüyor. Dolayısıyla bunun için ayrı bir şey yapmamız gerekecek. Keşif. Tamam, problem değil, yaparız. Bunlar ufak tefek detaylar. Zaten şu anlık enerji üretmediğimiz için de Mechanical Squeezer'a ihtiyacımız yok. Sadece Raw Rubber yapmamız gerekiyor. Tabii bu da bizim <laughs> aslında bol bol tepinmemiz demek. Ben şuradan on altı tanesini alacağım. Buraya koyacağım. Tabii on altısını bir koyamadık. İnşallah senden oluyordur. Olmuyormuş. Evet. Bazen de böyle olmuyor. Bu tabii ki de e, bizim craft'ımız olduğu için e, dolayısıyla bizim eklediğimiz tarifte sadece oak log var. Yani meşe ağacı var. Dolayısıyla meşe ile yapmamız gerekiyor. Şuradan ben bir balta yapacağım hemen. O baltayla gidip şuradaki meşeleri bir kıralım. Oradan çıkan saplingleri ekelim. Ee, ağaç olarak oak, tamam. Güzel. Oak sapling veriyormuş. Ver bana biraz daha sapling ver. Tamam, fena değil. Bunlar da elma ağacı. Şöyle sağ tıklayarak toplayabilirsiniz. E, bu arada sağ üstte gördüğünüz gibi mevsimlerimiz var. Bu mevsimler aslında tarım için önemli. Çünkü her bitkinin yetiştiği zamanlar var. Aslında gerçek hayattaki gibi yani. Dolayısıyla kafanıza göre bitki ekip sonra niye büyümüyor ya bunlar demeyin. Her bitkinin üst, üste, ü, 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 <laughs> üzerinde e, aslında hangi mevsimde büyüyeceği yazıyor. E, year round. Bu tam olarak ne meali nedir bilmiyorum ama şuraya ekeceğim şimdilik. Şöyle üç tane yan yana ekelim. Tamam. Ee, şimdi buradan on altı tane oak log'u alıyorum ve bunları tepinmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi bize bir adet raw rubber verdi. Bunu bu şekilde ben on altı tane yapıp ardından geleyim. Boş yere siz de beklemeyin. Evet, geri geldim. on beş tane raw rubber yaptım. Aslında on altı tane yapacaktık ama neden on beş oldu onu inanın ben de bilmiyorum. Şurada Omnidirectional Hopper denen arkadaşı kullandım. Ee, bununla hem içerisine odun verdim. A-, aynı zamanda da, e, raw rubber'lar bunun içerisine gitti. Dolayısıyla hızlı hızlı yaptım aslında. Şimdi raw rubber görevimizi de yapalım. Bana bol bol augment generator veriyorsun. Güzel yapıyorsun. Bol bol değil aslında. E, görevle görev yapmış olduk.
Tamam, güzel. Şimdi yapmamız gereken şeylerden birisi P T Machine Frame. Tabii bunu nasıl yaparız bakalım. dört adet iron ve Block of Redstone. Şu anda yapabileceğimiz kıvamda, fakat bu aslında recipe'ler bizi bizim için şu anda bayağı bir pahalı recipe'ler. Çok da ucuz diyemem yani. Dolayısıyla e, bunları mümkün mertebe yapıp bir an önce maden kısmına geçmek istiyorum. Enerji üretip maden bulma kısmına geçmek istiyorum. Ee, burada Blasting Augment'ini tekrardan aldık. Bundan bir tane daha vardı zaten bende, değil mi? Bende iki tane daha varmış zaten. Ey maşallah. Pekala. Ee, şimdi Desolation Chamber bizim için e, önemli bir arkadaş. Çünkü yapacağımız birçok craft'ın e, yapılabilmesini sağlayan arkadaş budur. Şöyle gösteriyorum size de kabaca. Mesela prosesör bizim mod paketinin, daha doğrusu e, Machina mod paketinin e, işlemcisi diyebiliriz kabaca. E, bizim kendi craft'ımız olur kendileri. Şöyle kabaca gösteriyorum hepsini. Kısaca bu bizim bel kemiğimiz olacak. Dolayısıyla Desolation Chamber şöyle sol tarafa alıyorum. iki adet plastiğimiz var. Chest yaparız, hiç problem değil. iki adet bucket. iki adet bucket. Bunlar bol bol demir isteyen şeyler. iki adet bucket'ımız da hazır. bir adet Diamond Gear. İşte bu mesela son derece pahalı. Tabii ki de bizim için. Ardından iki adet de gold, değil mi? Evet. Böyle iki adet de gold'umu alıyorum. Ve sadece chest kalmış. Şöyle hemen bir chest'i de yapalım. Bunu normal chest olarak alamıyoruz mu ya? Alamıyormuşuz galiba. Ve Desolation Chamber'ımız da hazır. Şimdilik buraya koyacağım. Direkt olarak. Ardından görevimizi alalım. Bize string verdi. Maşallah bayağı işe yarar. Şuradan hemen şunları bir atalım. Bir çantayı şöyle güzelce bir boşaltalım. Başladı yine bizim çanta boşaltma serüvenleri. Bunlar son bulmaz zaten. Modlu Minecraft'ın bel kemiği. Şimdi Pitiful Generator diye bir arkadaş var burada. Bu arkadaş bizim aslında ilk enerjiye giriş şeyimiz diyebiliriz. E, kapımız diyebiliriz. E, çok zor bir yapımı yok ve e, fırında yanan herhangi bir şeyi e, tüketerek enerji üretmemizi sağlıyor. Şimdi hemen şuradan ben craft'ına bakarak e, birazcık bunu yapmaya çalışacağım. Birazcık değil yani, bir tane yapmaya çalışacağız işte sizle beraber. Şunun için ne istiyordun sen benden? Tamam, hatırladım.
Şöyle dokuz. Ardından şunu komple al sen üstüne. Bunu yaptık ve ulan bundan yok muydu bizde ya? Aslında vardı da ben bunu aşağıda bıraktım. Gereksiz diye. <laughs> Keşke bırakmasaymışım. altı tane demiri kurtarmış olurduk. Böylelikle Pitiful Generator'ımız hazır. İlk enerjimiz, ilk şeyimiz. Bunun için burası. Tamam, şimdilik buraya koyacağım. Gördüğünüz gibi power kısmı var. Burada da process kısmı var. Bunun içerisine herhangi bir yanıcı bir şey attığım zaman içerisinde enerji birikmeye başladı. Ee, bunu tabii ki de nasıl yapabiliriz? Bunun için bir ağaç farmı vesaire ileride yapabilirsek, tabii ki de bunu kullanmayacağız gerçi zaten de. O yüzden şimdi bunu düşünmenin bir manası yok. <laughs> Vazgeçtim. Ee, bunu yapmanın yolu da neymiş? Bu da Integrated Dynamics modunun generator'ı. Ee, bu arkadaş güzel, güzel enerji üretiyor. Fena değil. Yani şundan daha iyi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. E, dolayısıyla ona gidebiliriz aslında. Tabii ki de bizim her şeyden önce burada Fluid, Fluid Extractor denen arkadaşı yapmamız gerekiyor. Çünkü e, bu arkadaş bizim şu Distillation Chamber'ı kullanmamızdaki gerekli olan lateks sıvısını elde etmemizi sağlayan arkadaş. Bunu hemen bir sola ekleyelim. E, bunu bir sonraki bölüme bırakalım. E, hatta şöyle bir bakacağım. dört demir, redstone. Tamam ya, şimdilik yeteri kadar madenimiz var. Bundan dört adet yapacağız. O yüzden birazcık fazla e, <laughs> madenimiz gidecek. P T Machine Frame için en azından. Neyse. Velhasıl kelam efendim. Bugünlük de videonun e, sonuna gelmiş olalım. E, güzel bir bölüm oldu. Dolu dolu bir bölüm oldu. En azından ben öyle düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur ve umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.